Namazın vacipleri ve önemli hükümleri. Namaz, İslam'ın temel ibadetlerinden biridir ve doğru kılınması için vaciplere dikkat etmek gerekir. Vacipler, namazın sahih olmasını sağlayan, terk edilirse günah olan ama namazı tamamen bozmayacak unsurlardır. Namazın vacipleri şunlardır. Fatiha suresini okumak, Fatiha'dan sonra bir sure veya en az üç kısa ayet okumak, okunan sureyi farzların birinci ve ikinci rekatlarında ve sünnetlerin her rekatında okumak, secdeleri ard arda yapmak, ikinci rekatta teşehhüd miktarı oturmak, son rekatta otururken Ettehıyyatü duasını okumak, rükûda ve secdelerde Sübhanallah diyecek kadar hareketsiz durmak, namaz sonunda selam vermek, vitir namazında kunut duasını okumak ve imamın bazı namazlarda yüksek sesle veya hafif sesle okumasıdır. Vaciplerden birini bilerek terk etmek namazı bozmaz ama günah olur. Unutulursa secde-i sehv yapılır. Örneğin Fatiha'yı veya zamm-ı sureyi okumamak vacipleri terk etmeye girer ve bu namazın iadesi gerekebilir. Vacipleri terk etmekle sünnetleri terk etmek arasında fark vardır. Sünnet terk edilirse namaz mekruh olur, iadesi sünnettir. Vacip terk edilirse iadesi vacip olur. Sesli veya gizli okumak da namazın vacipleri arasında önemlidir. Sabah farzı ve akşam ile yatsının ilk iki rekatında imamın yüksek sesle okuması vaciptir. Tek başına kılan kişi ise dilerse gizli veya açıktan okuyabilir. Kadınlar ise hiçbir namazda sesli okuyamaz. Kunut tekbiri vitir namazında İmam-ı Azam'a göre vacip, İmameyn'e göre sünnettir. Unutulursa secde-i sehv gerekmez. Ancak kunut duası unutulursa secde-i sehv yapılır. Namazın vacipleri doğru yerine getirildiğinde namaz hem sahih olur hem de vaciplerin terk edilmesiyle oluşacak günahlardan korunmuş olunur. Bu nedenle namaz kılarken hem farzlara hem vaciplere dikkat etmek büyük önem taşır. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.